Arkadaşlar merhabalar, sizlerle yeni bir oyunla birlikteyim. Oyunumuzun adı Path of Alchemist. Oyunun çıkış zamanına göre bayağı bir erken keşfettim. Şu an sadece böyle İspanya'da bilinen bir oyun diyeyim. Zaten yapımcıları da anladığım kadarıyla İspanyol. Burada zaten var. Oyun içindeki neredeyse her şey oradan İngilizceye çevirme. Bazılarının İngilizcesi yok bile daha. Oyun başarılı olur mu olmaz mı, bir noktaya gelir mi, bunları tabii ki bilmiyoruz. Hani çok böyle aşırı güven veren bir projede değil. Fakat güzel bir iki tane yanı var, bunlardan bahsedeceğim. Önce şöyle bir white paper'a bir bakalım. Hatta white paper'a bakmayalım, light paper'a bakalım. Yani daha kısa versiyonuna bakalım. Oyunun tarihini anlatmış, oynanışı anlatmış. Bu akademide diyor 8 farklı alchemical operation olacak diyor. Yani farklı farklı olaylar olacak diyor. Artı basma sistemi gibi, bir şeyi bir şeye dönüştürme sistemi gibi. Bunlardan üçünü vermiş ya da ana başlıklarını vermiş. Calcination, Distillation, Sublimation. Her birisi diyor diğerinden, öncekinden daha risklidir diyor. Yani sen bunu yapabiliyorsan hani bunda %90 ihtimalle o artıyı basıyorsun ya da minerallerini bir iteme dönüştürüyorsun vesaire. Bunda daha zor, bunda daha zor diyor. Klasik artı basma sistemi. Materyalleri basitçe anlatmış, kristal anlatmış. Böyle detaylara çok girmeyeceğim çünkü nelerini övdüğümü ve oyunun hangi açılardan şu anda girmenin mantıklı olduğunu anlatacağım. İndiğimizde işte minerallerimiz var. Gold, silver, copper vesaire vesaire. Operation'ları biraz detaylı bir şekilde anlatmış. Hiçbir operasyon garanti değildir diyor özetle. Artı basma sistemi bildiğimiz. NFT'leri olacak, mineralleri olacak. Bunun dışında da tokenları olacakmış. Ve bu token'ı oyun içi token'ı oyun dışı token'a fixleyeceklermiş, birbirine bağlayacaklarmış. Her operasyonun random bir şeyler olma ihtimali varmış. Onlar da bunlar. Hani başarılı olması, doğru olması, şanslı olması vesaire gibi şeyler var. Çok yine detaylara girmiyorum. Şöyle inelim, inelim. Philosopher's Stone dediği oyundaki en önemli NFT'lerden birisi olacak. Bunu biliyoruz. Burada günlük olarak haftanın her günü farklı farklı materyaller verilecekmiş. Kimlere verilecekmiş? Scholarship Akademi'de olanlara, yani girip sanırım bir NFT satın alanlara ya da o NFT craftlayanlara günlük olarak belli materyaller vereceklermiş. Silver, Iron vesaire. Burada yazış şekilleri bile şöyle bak. Monday, Tuesday, burada Wednesday terse geçiyor falan. Biraz dediğim gibi İspanyolcadan çevirme ve çok böyle üzerine düşünülmediği, bilen birisi içeride olmadığı için böyle ufak sıkıntıları var. Nasıl para kazanırım bu oyundan mevzusuna gelmiş. Oyun oynayarak, internette oyununu oynayarak, Alchemic Operation yaparak, yani bir şeyleri birleştirerek vesaire. Son olarak da Philosopher's Stone dediğimiz, bu da şey mantığı sanırım, hani Philosopher's Stone bir NFT, bunu satın alıyorsun ya da bunu bir şekilde craftlamaya çalışıyorsun oyun içinden vesaire. Bunu bir şekilde elde edersen de Philosopher's Stone'un hani bir hikayesi vardır. Dokunduğu her şeyi altına dönüştürebilme vesaire mevzusu, ondan bahsetmiş. Bütün mineralleri altın yapabiliyorsun diyor. Ve VR'da da oyun getireceklerini söylüyorlar falan filan. Şimdi Öncelikle arkadaşlar şöyle bir play game diyelim. Buradan Golden Heaven diyorum. Mekana bir giriş yapalım. MetaMask'imize bağlanıyoruz. Binance Smart Chain'de oyunumuz. Oyun tarafına geçtiğimizde arkadaşlar şimdi biraz hızlı bir şekilde geçeceğim buraları. Hemen ayarlara girip sesleri kapatın ve İngilizceye alın. İsterseniz hani şöyle çok ufak bir oyun içi ses duymak için sesi böyle bir açabilirsiniz. Ardından buradaki detayları geçiyorum ama basitçe inventory senin eşyalarının olduğu yer. Burada o bahsettiğimiz operation'ları yaptığımız yer. Burası Gold Room. Philosopher's Stone'un varsa her şeyi altına dönüştürebildiğin yer. Burada sanırım yine bir item'ı bir item'a dönüştürme ama daha çok merge'leme mantığı var. Shop'ları şu anda açık değil ve oyunun Game Room'una girdiğimizde arkadaşlar burada 3. oyunları daha gelecek, gelmemiş. Ben basitçe birinci oyunu çok ufak size göstereceğim mantığını anlayın diye. Tıkladığımızda arkadaşlar önümüze böyle bir ekran geliyor. Tekrar tıklayıp diğer linke geçmek gerekiyor ve bu sayfanın artık hiçbir işlevi kalmıyor. Ardından geçtiğimizde diğer sayfaya MetaMask'imize tekrardan bağlanıyoruz ve start dediğim anda oyun başlıyor. Karakterimi WASD ile yönetebiliyorum, zıplayabiliyorum. Bakın mineral düştü. Minerali almaya çalışıyorum. Kitaptan mesela kaçıyorum büyük nesnelerden. Minerallerimi alıp mekana götürmeye çalışıyorum. Mevzu bu. Sağ üstte canım var. Gördüğünüz gibi iksir aldım, hızım arttı. Defans var ayrıyetten. Bu da kafama çarparsa canım azalıyor falan filan. Böyle olabildiğince 3 dakika boyunca hayatta kalmaya çalışıyorum. Ölmemem lazım. Ölürsem sanırım kazandıklarım gidiyor. Olabildiğince böyle toplayıp toplayıp götürüyorum. Mesela ne kadar çok da oynarsan o kadar farklı farklı materyaller kazanma ihtimalin oluyor. En alttaki direkt token zaten hani oraya ulaşmak biraz daha zor. Bu şekilde arkadaşlar oyunun oynanışı. Bir tane malzemem varsa belli bir süre götürmezsem yanıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk falan filan. Arkadaşlar şimdi geldim en çok ilginizi çekecek konuya. Çünkü bu ana kadarki yapacağınız şeyler size belki günde 1 dolar kazandıracak ya da kazandırmayacak. Onun da garantisi olmayan işler. Fakat bu noktadan sonra eğer siz oyunda belli bir mineral elde ederseniz, oynayarak böyle kasarsanız onları zamanla geme vesaireye dönüştürmeye başlayacaksınız. Ve o gemlerden 15 tanesini vererek bir turnuvaya katılabiliyorsunuz. Her ay turnuva düzenliyorlar. Geçen ay 5000 dolar ödül havuzu olan bir turnuva yapmışlar. Bu ayda da benim tahminim yapacakları, konuşmalarımızda hani sorduğumda her ay yapacaklarını söylediler. Hani yine de ben hani %100 kesin yaparlar demek istemiyorum. Fakat kimsenin bilmediği bir yerde, hiç paran yokken, böyle işin gücün yokken bir hesap, belki arkadaşın, kuzenin vesaire, artık onu sen bilirsin. 2-3 hesap birlikte oynayıp kasabildiğiniz kadar böyle alttan alttan günde böyle yarım saat falan uğraşıp gemlerinizi alıp turnuvada şansınızı neden deneyemeyesiniz? Hani bu bir ihtimal. Benim yapacağım bir iş değil çünkü ben daha çok hani getirisi yüksek işler kovalamaya çalışıyorum. Çünkü param var, hani paramla bir şeyler denemeye çalışıyorum. Ama free to play kovalayan da çok insan var sektörde. O yüzden Böyle bir alternatif var arkadaşlar. İlginizi çekerse aşağıya Telegram linkini, işte Discord linkini vesairesini bırakacağım. Bunun dışında da ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Çok fazla özellikle Underworld Racing ile alakalı ufak ufak çekilişler çeviriyoruz Discord'da. Özellikle Discord'a gelirseniz Underworld'un mesela son zamanlarda çekilişini yapıyoruz. Yaklaşık toplamda bir 50 ile 100 dolar arasında bir değerde çekiliş yaptık daha geçenlerde. O yüzden ilgilenenleri Discord'uma da beklerim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.